Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video çekeceğim. Videonun konusu da bugün bayramın ikinci günü, Kurban Bayramı'nın biliyorsunuz. Bayramla ilgili işte bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda, delikanlılığımızda e, bayramlar nasıldı, gençler nasıl eğlenirdi gibilerinden bir video yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar seksenlerde biz delikanlıydık. Yani seksen, tam seksende ben on dört yaşında falandım. İşte seksen beşte on dokuz, seksen altıda zaten askere gittim. Bizim tabii askere gitmeden önceki son iki üç sene, yani on beş, on altı, on yedi, yirmi yaşına kadar e, gençlerin bayramlarda eğlenebileceği çok farklı e, aktiviteler yoktu. Ne yaparsın? Ne yapardık yani? O zamanlar bayramda hatta yirmi beş, yirmi altı, otuz yaşına kadar olanlar bile bayramda sinemaya giderdi. Yani sinemaya gitmeden önce harçlıklar alınırdı. İşte amcaların, dayıların, biraz da böyle küçük bir yerde oturduğumuz için İzmit'e gerçi altı yedi kilometre ama tabii İzmit'te o zaman böyle küçük bir yer sayılır. Çok böyle yoğun, ee, her insanın birbirini tanıdığı bir ortamdı. Şimdiki gibi çok kalabalık falan değildi. Ee, İzmit merkezde bile herkes birbirini tanırdı aşağı yukarı. Harçlıklar alındıktan sonra ya sinemaya giderdin veyahut da Kocaeli Fuarı bilenler bilir İzmitliler. Ee, yani e, çoğu insan da bilir Türkiye'de yakın illerden. Fuarın e, kenarında bisiklet ve motosiklet kiraya verilirdi. Yani o zaman hani düşünün ki mesela e, şimdi bir çocuk e, bayram harcını alıp da bayram harçlığını alıp da gidip de bisiklete para vermez. Yani şöyle iki üç yüz metre bir tur atacaksın, adama atıyorum yirmi otuz lira vereceğim veya on lira neyse o zamanki parayla. Gerçi o zaman on lira falan da değil, iki üç lira bir şeydi zannedersem. Veya sinemaya giderdim. Başka yapacak bir şey yoktu. Hani öyle tatilmiş, matilmiş, işte Bodrum, Marmaris. O zamanlar da Bodrum, Marmaris'te bilen de yok ya. Hatta birçoğu o zaman e, ismini bile duymamıştır belki de Bodrum'un, Marmaris'in, işte Kuşadası'nın, Didim'in, e, Alanya'nın bilmem neyin yani. E, o zamanlar genelde mesela benim on altı on yedi yaşında olduğum zamanlar ben Akçakoca Sapak denilen bir yer var. Akçakocalılar, Düzce, Zonguldaklılar bilir, o taraflara giderler. Orada fırında çalışırdım. O zaman e, Akçakoca'da bile doğru düz otel motel, pansiyonda böyle tek tük vardı. Millet çadır kurardı. Ta e, Akçakoca'dan başlayıp neredeyse Ereğli'ye kadar sahillerde böyle yüzlerce, binlerce çadır olurdu. Millet tatile gelirdi Karadeniz kenarında. E, tatil olayı öyleydi. Biz tabii bayram e, mevzuyu atladık. İşte bayramda gençlerin yapabileceği sinemaya gitmek, motosiklete binmek veya bisiklete binmek, e, tur atmak. Şimdi böyle düşündüğüm zaman bana çok saçma geliyor bu işler.
Anladın mı? Ee, niye saçma geliyor? Şimdi koskoca adam olduk, bisiklete para vereceğim nedir? iki üç tur atayım aya. Şimdi o zaman tabii yokluk yılları. Ee, bisikletin veya motorun bile lüks sayıldığı, herkeste olmayan e, araçlardı yani. Şimdi gelelim tatil olayına. Şimdi tabii millet bayramda, hani bayram kutlaması için mi? İşte bayram nedir? İşte kurban kesilir, akrabalar ziyaret edilir, büyüklerin elleri öpülür, mahalledeki dayıların, abilerin elleri öpülür, e, bayramlar e, tebrik edilir falan filan, herkes muhabbet eder. Kahvede, şurada, burada veya evlerde misafir alınır, et pişirilir, e, komşulara e, ikram edilir falan gibilerinden. Şimdi tabii pek öyle bir şey kalmadı. E, bizim buradaki kalmadı. İstanbul'un birçok yerinde zaten veya işte Ankara, İzmir, e, Türkiye'nin e, büyük şehirlerinde millet birbirini bile doğru dürüst tanımıyordur, komşusunu bile, ki kaldı ki bizde de öyle. Şimdi millet yani bu tip şeyi yapmıyor. E, bayramlar bir tatil vesilesi oluyor. İşte e, tatil beldelerine millet e, birbirine bakarak, maddi durumu iyi olmasa da bankadan kredi çekiyor. O zaman tabii vatandaşın bankadan kredi çekme şekli de yok. Hani çok iyi bilmiyorum ben. E, yani on beşten yirmi yaşın arasında bankadan zaten kredi çekemezdin. Kimsenin bankayla da işi de olmazdı. yüzde doksan vatandaşın. Askerden sonra bile bizim, yani belediyeye girdikten sonra bile banka kredi vermezdi normal vatandaşa. İşte bu son on beş yirmi senedir bu kredi verme işleri başladı. Şimdi diyeceğim, vatandaş kredi çekiyor, imkanı olmayan bile. İşte tatile gitmek sanki böyle mecburiymiş gibi. İşte komşusunu görüyor, arkadaşını görüyor, vay ben de gideyim ayağa falan filan. Milletin tabii bu tatile gitme, e, bayram kutlama değil de bu iş biraz da e, bayram e, tatil vesilesi olmuş oluyor. Ki bana da herkes mesela arkadaşlar gittiğim salonlarda bayrama yakın hep soruluyor. İşte hocam neredesin? Nereye gideceğim bayramda falan filan dedim. Oğlum nereye gideceğim amına? Eve. Evde oturacağız. Torun torba gelecek. İşte anaya babaya gideceğiz. İşte falan filan yani. Arkadaşlarımızla muhabbet ediyoruz kahvede falan. İşte salonlar açık e, açıldığı zaman işte antrenmana gideceğiz. İşte oradaki arkadaşlarla muhabbet edeceğiz falan filan. Yani bayramımızı böyle geçiriyoruz. E, tabii ki milletin çoğunluğu, yani İstanbul, İzmir büyük şehirlerdeki insanların çoğu işte Bodrum, Marmaris, Alanya şuraya buraya kaçıyor biliyorsunuz. E, bazıları içi e, imkanı olmayanlar gidemeyeceği için üzülüyor. Ha, ben üzülüyor muyum? Kesinlikle üzülmüyorum. Ha, istesem gider miyim? Gidebilirim ama yani ben bir de şöyle bir şey var.
Arkadaşlar yani gitme imkanım olsa bile ben Alanya'da veya işte Bodrum'da akşama kadar güneşin altında durmam. Ha, durana da lafımız yok da bana biraz şey gibi geliyor. Ee, ne bileyim akşama kadar güneşin altında yatacağım. Kıpkırmızı istakoz gibi olacağım. Nedir? Tatil yapıyor. Ulan işkence amına koy. Yani bana üstte, bana üstte para verseler akşama kadar güneşin altına dur. Durursam götüm yani. Harbiden durmam. Ee, kolay kolay durmam yani. Yani iyi bir para vermeleri lazım ki güneşin altına hem adam bir de plaja da para veriyor. Otele dünya para veriyor. Ee, sabah dokuz ondan on birden neyse akşama gün batana kadar güneşin altında anası ebesinin amını görüyor yani söyleme sahip. E tabi milli vatandaşın tercihidir. Seven vardır, sevmeyen vardır. Herkesin bir e, zevk anlayışı var. Ha, bana kalırsa ben e, böyle kırlara gitmek isterim. Yani kırlar derken yani dağlara, mağlara, bu tip yerlerde böyle pansiyon falan gibi bir şeyler olsa e, bence daha zevkli olur. Serin hava, e, temiz hava, bol gıda ayağı falan filan. E, bu şekilde e, tatil yapmak isterim şahsen. Ha, ben hayatımda hiç tatil yapmadım. Bunu da söyleyeyim. Ha, tabii ki ben e, sendikacılık yaparken e, birkaç sefer sendika bizi getirdi, üç beş sefer. Yani dümenden böyle üç beş gün bir tatil yaptık bedavaya. Ee, bir de e, makinede çalışırken emekli olduktan sonra bu Çanakkale'de falan birkaç yerde çalıştım. Ben gündüz bile mesela işim olmadığı zaman gündüz bile denize gittiğim zaman denize girmezdim. Akşam üzeri güneş batarken denize girerdim bir on beş yirmi dakika. Ee, çıkardım işte yemeğimi yerdim, çayımı içerdim, denizi seyrederdim, güneş e, gün batımını seyredip e, beni e, daha çok zevk alıyor idim. E, alıyorum yani o durumlardan. Bizim zamanlarımızda e, dediğim gibi eski zamanlarda çok fazla bir seçenek yoktu. Büyüklerinde, küçüklerinde işte sinemaya gidersin. Hatta büyükler bile sinemaya giderdi. E, tabii o zaman televizyon, televizyon çok böyle e, revaçta değil. İşte fuar zamanıysa, yaza eğer denk gelmişse, e, bizim çocukluğumuzda da yaza denk gelmişti ayrı bu zamanlara. İşte Ramazan veya Kurban Bayramı. Fuar açık olurdu. İşte fuara giderdik. O zamanlar tabii Kocaeli fuarı bayağı bir e, meşhurdu. İşte İbrahim Tatlıses'inden tut, Müslüm Gürses'inden Ferdi Tayfur'una kadar ünlü sanatçılar gelirdi. E, parayla, e, parayla olur tabii o zaman. Şimdi böyle açık hava olayı değil de e, beton bir bariyer içinde e, gazinolar vardı. E, bazısı yemekliydi, bazıları e, böyle halk tipi, amfi tipiydi. Ki parayla giriyordu, yani bedava falan değildi o zaman. Ha şimdi hani belediyeler falan böyle e, konser veriyorlar ya, öyle değil. Herkes e, seyredebiliyor. O zaman para verip de seyrediyordun. O zaman tabii televizyonlara, arabesk, arabesk televizyonlara derken bir kanal vardı zaten. E, T R T bir. Orada açılırdı İstiklal Marşı'yla. üç dört saat Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası beynini siker, tamam mı? Ondan sonra işte ya bir dizi olur, dümenden bir şeyler olurdu.
Millet de o tip yerleri çok tercih ederdi o zaman. Ee, biz tabii öyle gazinolara falan gitmezdik de işte e, paramız varsa işte dönme dolaba, çarpışan otolara falan filan dümenden serserilik ayağa. Tabii o zamanki serserilik de şimdiki gibi değil. Efendi serserilik e, yapardık. Yani gençlerin durumu oydu. Ha, büyük insanların da maddi durumu olanların da ya köyüne giderdi, anasının babasının yanına giderdi falan filan. Yani öyle uzak yerlere Antalya, Bodrum falan filan e, zaten bilen de yoktu dediğim gibi veya ben bilmiyorum. Ama olsaydı yani millet böyle yoğun olarak gitseydi bu tatil beldelerine e, illaki haberimiz olurdu. O şekilde e, milletin bir hayatı vardı. E, şimdi o zamanla e, bu zamanı kıyas ettiğim zaman bakıyorum. O zamanlar kimsenin şeyi de yok arkadaşlar. Yani e, arabası marabası da yok doğru dürüst. Yani senin Bodrum'a gideceksin, doğru dürüst yolu da yoktu belki de. E, tabii o, o kadar da araç da yoktu. E, birçoğu Bodrum'un yolunu bile bilmezdi. İsmini bile duymamıştı belki. E, köy gibi bir yerdi belki. Zaten şimdi de e, köy gibi bir yer sayılır. Kimse gitmese de. E millet niye gidiyor mesela uzaklara? Sadece denize girip güneşlenmek için değil. E, işte bazısı manita peşine, bazısı gece alemi, bazısı farklı, herkesin farklı bir e, şekilleri var. E, devir değiştikçe tabii insanların zevki, e, maddi imkanları oldukça zevki veya e, farklı düşüncelere sahip oluyor diyelim. E, gidenlere de lafımız yok tabii. Herkesin e, şekli şemali kendine göre. E, eskiyle yeninin arasında böyle bir fark var arkadaşlar. E, dediğim gibi yani biz bisiklete binerdik, motora binerdik paramız varsa, bir de sinemaya giderdik. O da bize böyle çok farklı bir şey yapıyormuşuz gibi gelirdi. E, şimdi millet Bodrum'a şuraya buraya gidiyor. İşte üç gün, beş gün, on gün neyse eğleniyor bayramı e, fırsat bilerek. E, onlara bile e, çok böyle enteresan belki de gelmiyor şu anda. Ha ben nasıl isterim böyle il il gezip değişik insanlarla konuşup muhabbet edip ama taşak muhabbeti ama gırgır muhabbet etmek isterim şahsen. Ki onu da e, arada bir yapmışız hayatımız boyu gittiğimiz yerlerde. Yani ben o tip bir tatili daha çok seviyorum. Yani güneşin altında akşama kadar yatıp istakoz gibi e, olup da yani insan dinlenebilir mi? Bilmiyorum, ben dinlenemem gibi. Belki de hayatımız sikilir. E, düşünebiliyor musun? Akşama kadar güneşin altında yatıyorsun, e, yanıyorsun falan filan yani. E, diyeceğim bu arkadaşlar. E, aradaki farkı bilmem ne kadar anlattım. Tabii o zamanlarda bir de şöyle bir şey vardı. İnsanlar birbirine çok bağlıydı. Yani beldelerde, mahallelerde, büyük veya küçük yerlerde herkes birbirini aşağı yukarı tanırdı. E, büyüklere saygı duyulur, küçüklere hürmet gösterilir. Millet birbirine daha çok samimi. İşte mahallede bir teyze vardır, onu illaki ziyarete gider, gide, gidilirdi. Hasta varsa hastaneye ziyaretlere gidilirdi.
Ee, yani bana göre o zaman insanlar birbirine daha sıcaktı. Daha mutluyduk. Yani biz belki çocuk olduğumuz için öyleydik. Ama insanlar birbirine çok samimiydi. Belki de şimdi mesela e, büyük şehirlerde oturan, hatta bizim buralarda bile e, komşunu bile doğru dürüst tanımıyorsun. Adam ölse bile belki de evinde kokacak amına koyayım, kimsenin haberi olmayacak. Kimse kimseye pek, hatta ço- kapımıza çocuk bile gelmiyor e, şeker meker istemeye. Bundan sekiz on sene evvel geliyordu. Şimdi çocuk bile gelmiyor şeker meker harçlık istemeye. Ona bile hasret kaldık amına koyayım. Yani eskiyi özlüyorum işin doğrusu. Ha şimdi gençler bunu bilmediği için tabii o günleri telakki edemiyor. Yaşasaydılar eminim ki gençler bile o günleri özlerdi. Olay böyle arkadaşlar. İnşallah e, videoyu beğenmişsinizdir. E, söyleyeceklerim bu kadar.